Sabah uçurmadın yani sen bu kuşu.
Yok canım. Yem de verdim senin söylediğin gibi. Konmaya niyetli ama ipne. He?
Uçar uçar.
Ama bu sıcak. Onda falan salsaydık iyi olurdu dayı. Ha?
Olsun, böyle de çekeriz onu. Çok uçan, çok uçan kuşumuz kalktı, bakalım bizi rehin alır şimdi.
Bu hal Rehin alır da o senden sonra şey yaptım böyle şey yapmadı ben. Uçmadı. Bir saati geçmedi. O sen gittiğin gün yok. 2 saat senden sonra indi dayı.
Ama sen kuşu bir seneden beri uçuruyorsun. Normaldir, kuş bıktı artık yani. Artık beni eşe at diyor bak.
Yok yok. Ama ha, 4 saat uçtu dayı oğlum. 4 saat ne demek ya? Bir gün sonra şey yaptım.
Geçen geldik şimdi, arkadaşlar da bizi dinlesin. Geçen geldik kuş. Ben eve gittim yani, kuş 3 saat inmedi aşağıya.
3 saat inmedi.
Her turunda böyle yapıyor kuş.
Senden sonra şey yaptı ha.
Her turunda böyle.
Ondan sonra birine söyledim. Birine <laughs> anlattım. Gene şey yapalım da. Biraz gırgır oldular. Herkes dedi ki 100 tane yapmaz. Ben dedim ki 150 tane yapıyor. Kimse inanmadı.
150 tane yapıyor ama kuş da tane taklayı bırakmış kuş.
Evet. Az. Taklayı bırakmış.
İnemiyor yerine. Yani bu kuşun yavru görmesi falan lazım hani.
Ben de işte onun için geçen dedim ya sana, ne yapalım, eşleştirelim mi bunu?
Ya şimdi diyorum bu kuş düzenli uçsa böyle takip edilse kuş kötü bir kuş değil.
Bana kalsa var ya, buna güzel bir tane dişi bulmak lazım böyle.
Evet.
İnan sana bütün kuşları.
Bak yine geldi.
Ya bu devamlı şey yapar abi.
Devamlı böyle geliyor işte.
Hı. Geliyor. Belki orada 4-5 tane kuş o köşede ya. Onun için oynuyor.
Şimdi biz bazen böyle video çekiyoruz ya Yücel abi.
Ha dayı.
İnsanlar yorum yapıyor. Geçen işte Osman'ın kuşuna da yorum yap. Ya biz iddia edip de kuş uçurmuyoruz ki. Bize öylesine muhabbet yapıyoruz burada şimdi.
Doğru. Ama
Şu an zaten kuş uçurma şeyi değil yani.
doğrudur, mevsimi de sezonu da değil.
Sezonu değil yani.
Doğru söylüyorsun. Ama şimdi bu videolar iyi oluyor Nuri. Niye iyi oluyor? Ben devamlı televizyonda seyrediyorum. İnternetimiz var. İnternetimiz olduğu için devamlı seyrediyorum. Büyük büyük kuşçularımız var. Büyük kuşçu abilerimiz var. Onlardan akıl alıyoruz. Bu da altın gibi Nuri. Bunu çakmaklıya vurdum.
Tepeli mi?
Tepeli çakmaklıya vurdum bu. Bizim yavrular var ya.
He.
Onlara vurdum. Güzel kuş oldu. Yani demek istediğim videoların faydası var ya. Onlardan taktik öğreniyoruz. Akıl öğreniyoruz.
Evet.
Ne diyeyim sana? Geçen gün şeyi dinledim bu. Bir hafta öncesi kaç? Bugün ayın 8'i 6'sında sen röportaj yaptın ya Murat. Neydi o adamın?
Murat Çakmak.
Murat Çakmak'la o adam akıllı işler söylüyordu.
Adam diyordu yani o kadar kuşa gerek yok. 100 tane 200 tane. Ben de 100 tane 120 tane kuş olduğu zamanlar vardı ya. 120 kuşla senin ne işin var abi ya? Biz sattık.
Bak bayağı şimdi çekiyor kendini dayı.
Tabii o çeker abi çeker. O 2-3 takla da atar.
Atar da işte kendini bıktırmışsın sen kuşu ya.
Hı. Ben yanlış yaptım.
<laughs> Kuşu her gün uçuruyorsun sen Yücel abi.
Kuşların hepsini salıyorum. 20 tane 20 tane 30 tane 30 tane. Biri takla atıyor, biri oynuyor. Beceremiyorsun işte taktik. Söylediğim gibi bu videoların faydası var.
Şimdi ben Murat'ın uçurma yerlerini de gördün mü sen?
Uçurma yerlerini bugün seyredeceğim onu. Dün akşam açtım seyredecektim. Bir misafir gelince kapattım.
Ha. Ya şimdi bizim bazı ustalarımız var böyle, onlardan fikir alıyorum da.
Kümeslerimiz de küçük olsun. Tabii tabii ben de alıyorum bunu.
Ama şey yani şimdi herkesin düşüncesi farklı. Adam diyor kuşlarımın yani düşman çok bu işin.
Tabii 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 hırsız da var.
Ya çalarlarsa diyor falan.
Tabii tabii adam haklı.
Yani o yüzden dikkat.
Ama düzgün kuşçular adamlara güzel akıllar veriyorlar yani. Adam misal ya adam diyor ki ya az olacak öz olacak güzel olacak da. Biz doldurduk yabanileri takla atmayanları.
Aynen öyle.
Allah razı olsun arkadaşlarımız da var. Kandıran kandırana.
Aynen öyle. Bak Kamil geçiyor.
Aslan yiyenlerim nasılsınız?
Selamünaleyküm.
O aleykümselam.
Selamlar abi.
Ne haber ya? Ya güvercin uğraşıyor. Neler neler ötesi yazın yakalarsan götür tabii buraya.
Kamil hayırlı işler.
Bak Nuri diyor. Ama bugün işlerimiz var bu yanına. Yani böyle dediğim gibi bazı abiler güzel. Eğitim de veriyor bize. Şey de veriyor.
Evet. Bu kuşu uçursana sen ya.
Bu da bu da güzel. Bakacağız ona da bakacağız.
He.
Şimdi güneş var bir gün bir gün yok. Onun için uçurmaz. Böyle serin havada uçurmak lazım. Ne oldu?
Kuş nerede?
Dumanlı ne oldu? Kondu mu? Uçtu mu?
Atmaca aldı ha.
Yok be atmaca alsa.
Ciddi diyorum bak.
Ya sorun yok abi. Atmaca.
Yücel abi.
Ha. Ha.
Harbi söylüyorum, sen Kamil'le konuşurken atmaca aldı.
Ya. Ya sorun yok be.
Sorun yok mu? Üzülmez misin?
Ya yok be ona ne gidecek?
Ama kuş yok abi.
Abi bir kuş gider bir kuş daha çıkartırız ya.
Öyle diyorsun yani.
Zaten onunla bak bu dumanla uğraşmak mesele ya. Dayı. Bu çok uçar ya. Bu ta sizin oralara gider aşağılara gider. Ama atmaca alırsa da Nuri bir şey diyemezsin ona abi.
He.
Ya atmaca alırsa onun nasibinde de o var.
Atmaca almadı da şey oldu. Kuş indi yerine, gördüm şimdi.
Öyle öyle.
İndi yani. Sen onu eşeğe at be dayı.
Bak sen seyredeceğim dersen Sarıkırı salalım.
Sal hadi Sarıkırı sar bir iki göreyim sonra gideceğim.
Ha. He tamam salalım.
Sen Sarıkırı at abi havaya.
Oradan kaldıralım.
Başka da kuş atma yanına, bir uçsun bakalım.
Ha uçsun. İnşallah bu kuşlar uçmaz.
Sıkı yanına kalkmaz inşallah. Gel istersen buradan dik havaya. Oradan kalkıyor mu? Oradan kaldır. Tamam.
Ne yapalım anlamadım.
Arabanın üstünde resmini çek, ondan sonra kaldıralım diyor.
He tamam, ben
Erkek güzel kuşumuz.
bakayım kuşa şöyle.
En eski kuşum.
Hakikaten mi?
En eski. Yuvada en şey olan. En eski kuşum.
Ha, sen şey yap da bak, seni çağırıyorlar.
Yok bir şey, ben çağırmam. Yok ben çağırmam. Koyayım şuna.
Koy bakayım. Araba mı kuş mu?
Valla benim çocuğa kalırsa araba ama bana kalırsa kuş.
Sen kuşa hastasın, o arabasına hasta.
Ha.
Vay be dayı. Sen kuşun yanına doğru gitsene bir şöyle bir kaldıralım onu.
Kaldıralım istersen. Hadi be sen de hop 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 hop.
Hop tele gitti, tele gitti. Ama tam telin altındaymışız biz de dayı. İyi, kötü vurmadı yine de ya.
Ne oldu? Ne vurma güzel.
Belli olur şimdi kötü ama tüyü müyü de kalkmadı.
Yok yok, fazla vurmadı. Bu kurnaz bir kuş. Nuri.
Kurnaz.
Yani orada teli fark etti, onun için durdu. Yoksa yalnız bu çok hızlı giriyor, şey yapıyor. Ondan mı böyle kısa?
Eşi var mı bunun? Kızmış mı bu da?
Bunun eşi geçen gün bir sarıkır gösterdim ya sana. Şuku abinin hediyesi.
He.
Onu vurduk buna.
O uçuyor mu? Eşi uçuyor mu?
Eşi de uçuyor da öyle bir şey yok. Onun kuyruklarını çektim. Çok takla atıyordu ya.
Düzelmedi mi?
Düzelmedi o. Ama o da 15-20 gün sonra bunun kıvamına gelir yani.
Uçsun bakalım bir. Ne yapacak?
Bu bilmem, bu çok hızlı girişler yapıyor, çıkışlar yapıyor ama taklası bunun az. 3, 4, bazen 5.
Olsun ya. Bakalım.
5 ideal. Keşke hep 5 yapsa. Yalnız burgulu çıkıyor bu.
Burgu mu var bu sarıkırda?
Bu böyle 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 yapıp ondan sonra takla atıp gidiyor.
He.
Bakacağız 5 dakika sonra bir şeyler yapar görürüz.
Biraz uçsun bakalım.
Isınıyor kendi kendine. Bak 4 tane, 4 takla atıyor.
4 takla. Aynen.
Ha, tam da işte yapmadı da işte bu Sarıkır'ın yanında. Sarıkır bizden başını seyrettim yalnız o videonun.
Bak.
Çalarlar ha.
Yapacak bir şey yok dedim.
Ama benim gibi çok kazıklanmış. Öyle ben şey yaptım, sezdim işi.
Şeyim o konuşmalarından mı anladın?
Ha, konuşmalarında adam doğru söylüyor. Uçmadan biz de güveniyoruz adamlara. Adama diyoruz kaç para şu para. Al paranı kardeşim, koy kutuya. Ulan kuşu getiriyoruz takla atmıyor. Adam doğru söylüyor yani. Sen gideceksin birinde seyredeceksin. 10 gün sonra 15 gün sonra gene gideceksin. 3 kere seyredeceksin kuşu, ondan sonra parayı vereceksin, alacaksın. Adam doğru söylüyor.
Yani.
Ya biz ne yapıyoruz? Ezbere. Güveniyoruz ya arkadaşlara.
Aynen öyle.
Ha, güvenilir arkadaşlar var Nuri. Sen ol, Mehmet var. Bu Bostan. Mehmet Bostan, o Esat. Bunlar düzgün çocuklar, efendi çocuklar. Yani bunlarla alışveriş yapılır, şey yapılır. Çarşıda görüyoruz, adamlara gidiyoruz, alıyoruz, hepsi boş abi. 200 liraya alıyoruz, 10 liraya kuşları geri satıyoruz başkasına. Ya da hediye veriyoruz.
Aynen öyle. Yücel dayı altına kuş bırakmaya gitti bakalım. Kuşu gördü. Evet. Kuşu gördü. Yukarıda patladı, bayağı mesafeli. Evet, kuş hırslandı şimdi bakalım.
Bak tam tel örgü yapmış ya.
He.
Hı, aha kalktı iyice.
Tamam işte oraya oynar ya, sıkıntı yok.
Görsün diyor, yeter ha.
Yerde geçse iyiydi ama çatıya kondu kuş.
Oraya vuracak o.
He.
Bakalım daha tam onunla da eş değil de onların ikisini kapatıyoruz işte.
Anladım.
Bir haftadır.
Bu tarafta güneş var.
O taraftan çek.
Şimdi burası iyi. Bu pozisyon iyi. Buradan çekeriz dayı kuşu.
Ya kuş işte yeri.
Bacanın oradan girdi, gördün mü? Çok antika adam var ya. O kimdi ya?
Bilmiyorum ki. Abiler öyle.
Bakıyor bakıyor selam vermiyor ya.
Doğrudur.
Sizin bu sokağın ismini değiştireyim. Selamsız sokak. Bir Mehmet'in dedesi selam veriyor. Bana o da az önce fırça kaydı bana. Cuma'ya gelmedin deme dedi.
Cuma'ya gelmedi. Aynısı bana da söyledi dedim.
Duydun mu?
Duydum bana da. Bana da aynısını söyledi dedim. Dayı sen git nasip çekebilirsin.
Ulan yine yakalayamadık. Neyse.
Yani bir saat öncesi, 2 saat öncesi olsaydı daha güzel olur.
Osman da senin kuşu kaybetmiş.
Ha, ne yapalım ha?
Bir kıymet bilemedi be. Adama kuş hediye ettik.
Ha, vallahi o kuş sen kendi biliyorsundur. O kuş ne verilir, ne şey yapılır ama Osman sevdiğimiz için verdik. Gene vereceğiz.
Tamam da kuş hiçbir yerden çıkmadı. Piyasaya çıkmadı kuş.
Abi bir hafta 10 gündür benim 10 tane kuşum kayıp. 10 tane. O ballıysan parayla alamazsın. Bak ballı kayboldu gitti.
Hı.
Hop.
Herhalde oradan girip kısa dönüyor ama dönmedi. Bak gördün mü? Ya uçum yeri önemli abi ya.
Buradan girmiyor mu?
Burada Nuri
Sana tarla lazım, tarla.
tarla olsa.
Arazi ya da güzel bir teras.
Yok onu şey yapacağım. Bu yan tarafa bir şeyler yapacağım da seneye. Bak.
Bak girdi oradan, gördün mü? Son anda
Yeri bulmuyor. Kaçan kaçan.
bak tahmin ettim gireceğini, kamerayı açtım, gördün mü? O şeyden şuradan
Yok.
inecek mi?
Olabilir be.
Kuşu görüyor orada.
Yok söyledim.
Kim? Çekiç Kemal mi?
Ha, duydun mu?
Biliyorum ya, eskiden bu mahallede kuş bakıyordu.
Ha, gene de bakıyor. O da baya.
Onda her cins kuş varmış şimdi. Şebap mebap.
Şimdi öyle yaptı. Bizim çocukluk zamanımızda sadece Sarıkır beslerdi. Miski Sarıkır. Güzel bir kuş. Bak. Şeyi bulamıyor abi. Bak gene söylüyorum.
Ne yapıyor?
Bu çatı alçak kalıyor. Yani böyle bir çatımız olmuş olsaydı öyle kuşlar bunun üstünde olmuş olsaydı daha güzel oynayacak. O çukurda kalıyor ya, giremiyor. Giremeyince de kaç tane kuş. Yürü. Dumanlı da gitti. Bir tane dedim ya bu dumanlı nasıl? Onu da tam bir atmaca aldı. Sizin oraya gitti. Ondan sonra geri geldi. Peşinden atmaca geldi. 5 dakika sonra baktım kuş yok.
Ne yapıyor? Trap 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 yapıyor, gördün mü?
Hiç.
Biraz geçsin.
Görüşürüz. Böyle. Biz de az buçuk kuştan biraz şey yapmaya başladık. Kuş etrafta dolanacak abi. Açılacak yani. Böyle ne diyeyim sana.
Hep evin etrafında gezmesin diyor.
Evin etrafında gezen kuştan hayır gelmez abi. Kuş açılacak ya. Böyle bir 3 kilometre 5 kilometre açılacak. Ondan sonra geldiği zaman hedefe vurur gider. Yoksa başka türlü. Kendi çatısının üstüne iki takla atar gider. İki takla atar gider. Öyle olmaz abi. Bak 15 taklasını saydım Nuri oğlum. Daha yavru cikcik 15 taklasını saydım. Ama kayboldu kuş. Biz ona nasıl bir kuş girelim Nuri?
Kuş uçtu mu? Pire.
Pireyi seyredersin ya videolarda.
Hmm.
Ya kuş bugün çok iyi oynamış Pire. Osman aradı. Esat'la seyretmişler. Kuş bayağı bir metraj koymuş üstüne. Bu çok uzaktan atma yapmamış ama bugün.
Ha.
Kuş her gün değişiyor demek ki. Ama kuş yerine benim şarjım bitti. Kuşun inişini yakalayacaktım. Yakalayamadım. Sonra kuş kendiliğinden bir daha kalktı. Bir iki takla indi işte. Ama 7-8 taklayla ya da yerine iniyor hayvan yani. Ha biz çok iddialı bir kuş değil ama bize seyrettiriyor şu anda kendini.
İyi, ne güzel.
Bundan.
Hmm. Onda herhalde az kuş var ya. O çok yok onda.
He? Dükkanı açmıyor mu Fiko abi?
Başka birisi var burada.
He.
Dedim sonra geçmiş olsa şey yaparız. Eski nesil abi adamlar. Ömrü gitti kuşlarla bak. Nuri.
Süzülüyor. Çift çekişli ya. <laughs>
O dumanlıyı hatırlıyorsun da. Kuş olur tabii. Niye olmasın ki?
O küllüler sendeki o dediğin küllülerin yavrularından kalmaymış onlar. Torunlarıymış.
Ya o külli o zaman biz kıymetini bilmiyoruz.
Uçağa bak ya.
Nasıl uçak bu?
Uçak.
Nasıl uçak bu?
Yolcu uçağı mı?
Bilmiyorum ki, yan tarafında şey var baksana. Hı, iki tane uçak gibi ya. Tam da fark etmedik ama. Söndürme uçağı mı, kargo uçağı mı? Böyle hedefe vuruyor ya. Söylediğim gibi.
Belli bir hedefe git.
Abi bana ver bana. Yok 3 takla standartı var ya. 3, 4, bazen 5. Ama 5'ten yukarı yok. İşte o 3'ün üstüne 3 tane daha takla yerleştirirse var ya. Veya adam diyor böyle 2 takla 3 takla atsın. Uzun gitsin diyor. Ben oynar. Ama öteki türlü kuş dandik olsa, seyis altın gibi olsa beceremez abi.
İnecek ya.
Ay bir saate yakın uçuyor abi. Değil mi?
Postalar uçuyor. Ertuğrul'un postaları.
Ama dayıoğlu o bizim şeyden Dumanlı'dan ne yavru aldık ne yumurta aldık, hiçbir şey yapmadık bak.
Posta.
Olmaz sonra da bir vursaydık.
Diyorum ya kuşu çalış, dinlendir artık. Kuş bozdu kendini.
Dinlendirelim. Ona güzel bir tane de iş bulalım. Şimdi bir dönüşüne gelir.
Nerede kuş? Çoğunu yüksekten alıyor. Alçaktan aldıkları da var.
Ha.
Ama bol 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 yokluyor kuş.
Ne yapayım, bir dişiyi böyle bir oynatayım mı?
Hadi lan in. Aldı. Hop.
Şimdi vurur. Şimdi vurur. Ha?
Demin de iki tane yakalayamadık ha. Sanki inecekti. Hadi be.
Ha.
Yakalayamadık. Bunu uzun gitti.
Bunu git.
Adam, kuştan anlamayan adam bile maşallah dedi.
İnsan aldı da nazar değmez kuşa.
İyi güne güzel bir erkek sarıkır izliyoruz yani.
Tabii canım.
Fena değil.
Kuş açılmıyor. Herhalde son rötuşlarını çekiyor. İnşallah yuvasına iner de.
Aa, kuşun inmesini bekliyorum vallahi. Yoruldum ben de. Heh.
Ama sana alçaktan geldi ama.
Yine yakalayamadık. Aa, fazla çekmedi kendini ama iyiydi. İniyor galiba.
Aleykümselam. Başın sağ olsun dayım benim. Niye?
Bir takla daha. Evet. 3 takla mı 4 takla mı indi.
Evet.
Arkadaşlar videoyu beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Yücel abi ben gideceğim. Ne diyorsun şimdi?
Tamam abi.
Son söz sende.
Abi şu an sadece kuş uçuruyoruz. Ne yapalım başka? Bütün kuşçulara selam olsun.
Tamam dayıcım. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz dayım benim.